Bu teknik mevzuat dediğimiz kanunlar doğru düzgün bir hale getirilip vatandaşımızın rahatı, huzuru ve en başta da depremde can kayıpları ve mal kayıpları neden önlenemiyor? Türkiye'de hakim olan kentsel rant sisteminin nasıl hem şehirleri mahvettiğini hem de rantın paylaşımı nedeniyle bürokrasinin, siyasetin, rantı elde eden özel sektörün nasıl devlet yapısını bozduğunu, bu kanunların doğru düzgün düzenlenmesinin önüne geçen tek faktörün de rant ekonomisinin getirdiği statükolar olduğunu açık açık ifade etti. Bir mevcut yapı var, o yapının dışına çıkmak istemiyorlar. Çıkartmak isteyenlere de bize yaptıkları gibi saldırıyorlar. Neden bağımsız milletvekili adayı olduğumu, önce Aydın için neler yapabileceğimi, daha sonra da bu ülke için neler yapabileceğimi altını çize çize anlattım.